Olur inşallah.
Başta değerli kardeşim Kemal Çakmak Beyefendi, sizi ve bizi izleyen, takip eden tüm kardeşlerimizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selam. Ben Aydınlıyım. Eğitimlerimi ilkokul, ortaokul ve liseyi Aydın'da gördüm. Ve üniversiteyi de 9 Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde bitirdim üniversite eğitimimi ve çeşitli medreselerde İslami ilimleri okudum, okuttum.
Bir bakış açısı var.
Sonra o bakış açısına göre bu farklılıklar olabilir neticede. Ezanlar hepimizin ezanı. Sizin ezanınız, bizim ezanımız olmaz.
Evet.
Hepimizin de en önemli hususlarımızdan bir tanesi Merkez Camii'nin ısıtılmasıydı. Isınmıyordu bir türlü.
Evet.
Biz baktık ki bu bir şekilde çözülmeli, sürdürülemez. Merkez Camisi'nin halısını komple değiştirdik ve alttan ısıtma yaptık. Ve biz geldiğimizde taziyelerdeki yanlış uygulamalara dikkat çekmek için Azeri hocalarımızla, din alimlerimizle birlikte ortak olarak geniş katılımlı bir panel düzenledik ve bu doğrultuda bir takım kararlar alarak bunu halkımıza ilan ettik. Hatimle teravih namazı ilk defa bizim dönemde kılındı ve mesaj gönderenlerden bir arkadaşımız da o hatimle namazı kıldıranlardan birisi.
Evet.
Ben evvela hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Biz de şimdiki bu yerimize taşınıp gerekli fiziki değişiklikleri de kendi imkanlarımız doğrultusunda yapıp halkımızın rahatlıkla ulaşabileceği, hizmet edeceği asli yerimiz yapılıncaya kadar rahatlıkla müftülüğümüzün ihtiyacını karşılayacak bu yeri yaptık zaten vatandaşlar. Camiler, imam evleri, mezarlıklar aslında bir köyün aynası.
Aynası da evet hocam. Çok doğru.
Hani diyor ya, mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi, mal da yalan, mülk de yalan.
Hani ilk sahibi, evet.
Var biraz da sen oyalan.
Evet.
Yani işte görevimiz gereği defnediyoruz. Nice zengin insanları, malının, mülkünün hesabını bilmeyen kişileri gittik, o çukura bıraktık geldik.
Evet.
Geride ne kaldı? Geride insanlar kaldı.
İnsanlar, evet. Şimdi taziye evlerine de değinmek istiyorum.
Geride
<clears throat> Taziye evlerinin bakışı nasıl ve ihtiyaç olan yerlerde yapılacak mı?
Evet, taziye evi dedin, tam böyle bam telimize dokundu.
Evet.
Hamdolsun aşağı mahallemizde yapıldı. Teşekkür ettim kendilerine. Yukarı mahallemizde de eski muhtarımız, rahmetli Ali Süçün abimiz, gerçekten kendisini yine rahmetle yad ediyoruz.
Evet, Allah rahmet etsin gerçekten.
Çok sevdiğim, saydığım şahsi olarak da Tuzluca'mızın gerçekten de böyle ahlak abidesi, oturup muhabbetini dinlediğiniz, Rahatladığınız, kendisiyle muhabbet ettiğinizde bir kardeşimizdi. Onun büyük emekleriyle orada bir taziye evi yapıldı.
Allah rahmet eylesin.
Allah kendisinden razı olsun. Rabbim mekanını cennet eylesin. Ben buraya geldiğimde tabii bu batıda olmayan bir kültür, taziye kültürü. İlk başta çok garibime gitti ya. Allah Allah dedim ya, böyle her gelene Fatiha, her gidene Fatiha. <laughs> Ne bileyim ama ben bu uygulamaya var ya aşık oldum resmen ya.
Evet.
Keşke imkanım olsa da her yerde bunu uygulasam. Ne demek yanlış örf? Kim ne derse desin. Bundan dönmeniz lazım. Ne dine uyuyor, ne akla mantığa uyuyor. Şeker götürmek. Kesinlikle. Bunu bir örf olarak <laughs> görmezsiniz. Bu yanlış bir uygulama kardeşim ya.
Evet.
Yanlış hesap Bağdat'tan döner. Yanlış yanlıştır.
Hocam bu kadar çağrımıza rağmen, çağrınıza rağmen bir türlü olmadı.
Bakın şekerlerde bakın olay nasıl.
Olmuyor.
Buradaki esnaflarımızın bize anlattığı. Şekeri alıyor hocam bizden 10 liraya.
Evet.
Götürüyor elinde sallaya sallaya böyle köşeye şey gibi yığıyor böyle. Buğday gibi yığıyorlar şekeri.
Evet. Tekrar geri geliyor.
Kullanılmıyor. Aynı şeker vatandaşımız cenaze sahibi ne yapsın? Yani hayır olarak dağıtsan bir dert götürüyor.
Evet.
Diyor ki hocam biz ne yapıyoruz? 10 liraya aldığımız şekeri misal 7 liraya 6 liraya geri alıyoruz. Son kullanma tarihi çoktan geçmiş. 2005 yılından bana bir esnafımızın söylediği, hocam elimde diyor 2005 yılından kalma şeker var. Kimlerin fitresini vereceğiz? Yani bizler kimlerin fitresini vereceğiz? Bir, anne, baba ve bu üstünün, dedesinin. Eğer fakirseler mutlaka fitresini vermek bizim görevimiz. Benim babamın imkanı yok. Fitresini veremiyor. Bana ne diyemeyiz. Evladı olarak onun fitresini kim verecek? Biz vereceğiz.
Evet.
Yine eşinin fitresi. Zengin bile olsa kişi eşinin fitresini vermekle nedir? Yükümlüdür. Ve ergenlik çağına gelmemiş çocukların, oğul, kız, torunların da fitresini vermekle nedir? Kişi görevlidir. Yine verilme vakti ne zaman veriliyor fitreler? Ramazan'ın başından itibaren bayram günü güneşin batışına kadar verilebilir. Ama sünnet olan bayram namazından önce verilmesidir. Kimler için fidye söz konusu? Tedavi imkanı olmayan hastalıklar.
Evet.
Artık o hastalık süresiz. Bunun tedavi şansı ufukta gözükmüyor. Bu kardeşlerimiz tutamadıkları oruç için fidye verecekler. Yine yaşlılık. Çünkü dinimiz sağlığın korunmasını en öncelikli emir olarak bizlere bildirmiştir. Sağlığın korunmasının ötesinde bir şey yoktur.
Önce sağlık.
Önce sağlık.
Evet.
Bu kardeşlerimiz oruç tuttuğunda eğer hayati tehlike veya ciddi bir sorunla karşı karşıya kalacaklarsa oruçlarını tutmazlar. Bu hastalık iyileşmeyecek bir hastalıksa ya da yaşlılıktan kaynaklı bir durumsa zaten oruç tutamayacakları için buna mukabil oruç ibadetinin yerine fidye verirler. Aşağı yukarı fidye de biliyorsunuz bir fitredir her gün için. Yani onu söylemedik. Diyanet İşleri Başkanlığımız 28 TL olarak
Evet.
Halkın teveccühü noktasında,
belirledi. Din işleri samimiyeti noktasında zannederim herhalde ömür boyu unutamayacağım. Tekrar gelmek için zannederim can atacağım bir yer olacak yurt dışı.
İnşallah.
Yurt dışı deyince belki haberdar olmayan izleyicilerimiz ne olduğunu tam bilemeyebilirler.
Evet.
Bizim biliyorsunuz başkanlığımızın yurt dışında da bir teşkilatlanması söz konusu. Nasıl burada din görevlilerimiz halkımızın ihtiyacına cevap veriyorsa, yurt dışındaki vatandaşlarımızın da dini ihtiyaçlarını devletimiz karşılıksız bırakmıyor ve oralarda bizleri görevlendiriyor. Saygı ve selamlarımı bizi dinleyenlere de iletiyorum. Gerçekten televizyonumuz yok, radyomuz yok.
Teşekkürler. <laughs>
Bir ihtiyaç, bu ihtiyacı siz görüyorsunuz gerçekten.
Evet. Tabii Tuzluca'ya gerekiyor.
Keşke radyomuz olsa da orada daha çok halkımızla buluşma imkanımız olsa yani.
Evet. Tabii inşallah ileriki zaman. Çok teşekkür ederim. Yeni görev yerinde de başarılar dileriz inşallah.
Teşekkür ederiz.
Tekrar diyorum, buraya tekrar dönme ümidiyle hayırlı iftarlar diliyorum. Çok sağ olun.
İnşallah diyorum ben de, selam ve hürmetlerimi sunuyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun.